Nasılsın Meryem abla?
İyiyim kızım.
Torunlar nasıl?
Çok şükür.
Selam söyle benden.
Aleykümselam.
Sonra hallederiz. Hadi.
Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Oy.
Abla şu üç ekmeği eve götürürüz.
Canım. Tamam kuzum.
Çocuklara.
Zuhal. Ne oldu be kızım? Ha, ne oldu?
Ne oluyor abla?
İşte ben de onu soruyorum kızım, ne oldu?
Bir şey abla söyledim, ne oldu?
Zuhal. Bak bakayım bana. Bak bakayım gözlerime. Kızım ben senin ablanım. Ben ablanım. Ben senin soluğundan anlıyorum senin içindekini. Salıver kızım içindekini. Ay salıver artık ya. Tut, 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 tut. Nereye kadar be güzelim ya? Ay bütün dünyanın derdini sen mi çekeceksin Zuhal? Ha sen söylemeyince ben dert etmiyor muyum yani? Ha?
Çok zor abla. Çok zor. Yok olmuyor. Çabalıyorum, çabalıyorum. Beceremiyorum, olmuyor. Başta başkaydı dedim. Ne bileyim. Her aldattığında benim yüzümden dedim. Sonra şirazesi kaydı dedim. Ne bileyim bir şekilde belki eski temiz mutlu günlerimize dönerim dedim ama... <laughs> Umudum şu ekmeklerin kırıntısı kadarmış. Olmadı. Yetemedi. Yetmedi dedim. <laughs> İyi ki de yetmemiş. Ama yani zaten hiç gerçek olmamış ki. Hiç. Yani o yalanlar, söylediği yalanlar bir değil, bin değilmiş abla.
Ne yalanı kızım? Ha? Ne yalanı? Kim ne söyledi yine bakayım sana?
Hani sen şey demiştin ya, bu çocuktan olmaz demiştin. Mayası sana yaş demiştin. Keşke dinleseymişim ben seni. Ama aşkın gözü çok körmüş be abla.
Geçmişe ağlamanın hiç kimseye bir faydası yok kızım. Ha? Öyleli böyleli geldin işte bugünlere. Bana bak. Bana bak bana. 3 tane pırlanta gibi evladın var.
İyi ki varlar.
Bir babaları var.
Var Şam babası.
<laughs> Babalığı biraz tartışılır ama neyse. Kızım, Zuhal'im sen annesin. Hı? Sen bu dengeyi korumak zorundasın kızım. Bakma artık eskiye. Bakma. Bugüne bak kızım. Çocuklarını düşün. Çocuklarının geleceğini düşün. Çek şu perdeyi ya. Çek şu perdeyi, bakma eskiyi görme.
Çok zor ama. Çok zor abla, gücüm yetmiyor artık gerçekten. Gücüm yetmiyor.